Rüchan Keçeci Fırat Üniversitesi'nde atıklardan heykeller yapıyor. Birçok ulusal ve uluslararası ödüle sahip heykel çalışmaları var. Atatürk'ü, Turgut Özal'ı, Yeniçeri'yi e, atıklardan malzeme üretiyor. Son yıllarda da e, Kömürhan Köprüsü yenisi yapıldığında, tüneli yapıldığında eski köprünün atıklarından yaptığı ürünleri de Fırat Üniversitesi'nin fakültenin etrafını süslüyor. Hocam kısaca sizden bahsettim ama bir de kendinizi sizden dinleyelim. Ondan sonra da sorularımıza geçelim.
Ben Rüchan Keçeci, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Malatya'da doğdum. Sizlerin de bahsettiğiniz gibi tahsil hayatımın büyük bir kısmı Malatya'da, daha sonra tamam Malatya'da geçti. Milli Eğitim'de farklı okullarda, illerde çalıştım. Daha sonra Fırat Üniversitesi Bingöl Meslek Yüksekokulu'nda görev başladım. Şu anda da Fırat Üniversitesi Resim İş Öğretmenliği'nin kurucu hocaları olarak bölümümüzü kurduk. Ve uzun zamandan beri de ana bilim dalı, işte bölüm başkan yardımcılığı gibi idari görevler de aldım. As- aslen dediğiniz gibi ben grafiker ressam. Yani bu izleyicilerimizin belki anımsadığı bir kıvırcık saçlı bir Bob Ross diye bir ressamımız var ya, eline fırçayı alır, buraya bir kuş koyalım diyordu ya.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben o şekilde sanat hayatına başladım. Yani kalem tutmadan, alaylı bir şekilde yağlı boyayla tanıştık. Tabii bu çok hoşumuza gitti. İleride ne yapabilirim endişesi oluştuğu anda çok güzel bir duygudur. Ben bunun artık akademik olmasını istedim ve yağlı boyayla başladık. Daha sonra da üniversite hayatı, işte fotoğraf, ebru, ağaç, taş. En son enstrüman olarak metali seçtim ve son on beş yıldır da artık atık metalleri işleyen bir sanatçıyım. Ee, artık atık metal de demiyorum, katı atıkları işleyen bir sanatçı oldum. Tabii Malatyalıyım ve ilk sergimiz de bizim e, Malatya Park'ta nasip oldu. Şimdi Malatya Park'a gelip sergi açma isteği hep birlikte oluşunca sağ olsun değerli büyüğüm Ziya Kesriklioğlu abim e, dedi, üstadım dedi, bir dedi Malatya'ya geldiğinde dedi bir rahmetli Özal'ı dedi yapabilir misin dedi. Bak dedi bu güzel bir fikir. Esas fikir babası e, kendileridir. Ben de tabii seve seve dedim ama zamanımız çok azdı. Yani bir ay içerisinde gece gündüz demeden çalıştım. Rahmetli Özal'ı saçını bir berber gibi işledim ki saçında yaklaşık iki bin üç bin arasında çivi teli var. Tek tek bunları böyle nasıl taramışsa rahmetli Özal o şekilde yine bıyığı da. Kıyafetini bir terzi olarak işledim. Ayakkabısını bir ayakkabıcı olarak işledim. Bu şekilde ortaya çıkarttım ama ben biraz kiloluyum. Biraz rahmetli Özal'ı zayıf yapmaya gayret ettim. Fakat boy ve kilo olarak yapmaya çalıştım.
bir altmış dört boyundaydı. Ben bir altmış altı olarak çalıştım. Ya bunlara da dikkat ettim.
Bu heykel şimdi Turgut Özal Üniversitemizde sergileniyorsa yanılmıyorsam. Evet.
Evet, doğru. İnşallah kendi müzemi açtığım zaman, e, bu şekilde eserlerim var. E, o eserlerimi kendi müzemde sergileyeceğim.
Eyvallah. Yeniçeri ve e, Seyit Onbaşı'yı da konuşalım, ondan sonra başka bir soruya geçelim.
E, Yeniçeri ve Seyit Onbaşı'yı yaklaşık bundan bir iki hafta önce, e, çok güzel bir davet aldık. Biyoenerji grubundan, e, Trend, Biyo, şey, Trend Enerji grubundan davet aldım. E, Bursa İnegöl'de bir katı atık tesisi yapmışlardı. Orada, oradan çıkan atıklardan biz de bu şekilde bir, e, Seyit Onbaşı ve Yeniçeri eserini yaptık. Sayın Bakanımıza, e, Çevre Şehircilik ve İklimlendirme Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, e, açılışta takdimde bulunduk. Aynı şekilde de, e, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımıza da Yeniçeri eserimizi yaptık ve takdim ettik.
Ne güzel.
Benim hedefim gençlere tarihimizi öğretmek. Yani mesela diyelim ki Seyit Onbaşı ne yapmıştır? Hani bazen derler ya, bir çivi bir nalı, bir nal bir atı ve bu böyle sinsili olarak gider ve savaşı kurtarır diye. İşte Seyit Onbaşı bunu gerçekleştiren bir insandır. Yani düşünün, bir insan bir gülleyi öyle bir kuvvetle, Allah'ın vermiş olduğu bir kuvvetle kaldırıyor ki ve nokta atışıyla gemiyi batırıyor. İşte savaşın komple değişiyor.
Ve savaşın seyri değişiyor ondan sonra.
Ben
Cezeri e, fikri nereden aklınıza geldi?
eşimle birlikte biz aslında çok güzel bir Ar-Ge şirketi kurduk. Böyle beyin fırtınası yapıyoruz, şey yapıyoruz. İnşallah biz bunu müze ve daha üst seviyelere çıkartacağız. Müzemizin bir köşesinde Türk büyükleri olacak. Türk büyükleri içerisinde de bizler tarihe böyle ismini altın harflerle yazmış kişileri seçtik. Bunlardan bir tanesi de El Cezeri'dir. Sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi mekanik, mekatronik ve akla gelmeyecek birçok şeyin babasıdır. Hatta Leonardo da Vinci'ye kesinlikle, tabii Leonardo da Vinci'ye ilham kaynağı olduğu bile söyleniliyor.
Hatta robotik bilimin babası diyebiliriz değil mi yani?
Çünkü çok sayıda kitaplar yazmış, araştırmalar yapmış. Artuklu Sarayı'nda otuz altı yıl baş mühendis olarak çalışmış. Kendisinin yapmış olduğu bir güneş saati var. Biz Diyarbakır'a gittiğimizde Diyarbakır Ulu Camii'nin avlusunda bunu gördük. Yani çok güzel bir şekilde namaz vakitlerini gösteren bir taştan saati var. Ben de dedim ki, madem böyle bir insan günümüzden dokuz yüz yıl önce, yani dünyanın bile yuvarlak olduğunu düşündükleri zamanda bunu yapmışsa, ben bu insanı niçin tanıtmayayım diye ben bu insanın silüetini akrep ve yelkovan olarak hesapladım. Eşimle birlikte şu an üniversitemizde, Fırat Üniversitemizin kampüsünden uydu konumlarını aldık. Her ay mekanik olarak hareket eden bir figürümüz var ve şu an saatimiz kaçsa oradaki saatimiz aynı zamanı gösteriyor. Ee, gündüz güneş ışıklarının olduğu vakitlerde saatimiz çalışıyor. Biz de Bu güzel insana ithafen böyle bir çalışma yaptık. Gençlerin El Cezeri'yi tanımasını istiyorum. Çünkü dokuz yüz yıl önce bunu yapan insandan bizler, bakın torununun torunları kaç kuşak geçmiş, çok daha üst seviyelerde işler yapmalıyız. Ben kurdun aklına kuzuyu düşürmek diyorum. Biz bu güzel insanların da aklına o kuzuları düşürelim ki daha çok çalışsınlar.
Fırat Malatya arasındaki Kömürhan Köprüsü, Fırat'ın üzerindeki köprü.
Evet.
Bu fikir nereden aklınıza geldi? Neler yaptınız onunla ilgili? Yani Fırat Kömürhan Köprüsü'nün atıklarının tamamı değerlendirildi. Bir çöp bile boşa gitmedi deniyor.
Kesinlikle.
Bunu mimar olarak size kutluyorum.
Yani
Bu soruyu da sizlere sormuş olalım.
şimdi biz Karayolları Bölge Müdürümüz Ökeş Ceylan Bey ile şu an bizleri de izliyorsa kendisine kocaman selamlarımı gönderiyorum. Biz geride hiçbir şey bırakmadık. Mesela o işçilere Ferhatlar dediler. Ferhatlar dağları deldi, şirinler de biz deldik, birbirimize ulaştırdılar. Biz de dedik ki bu işçilere biz ithafen işçilerimizi gösterelim. Ama bunu gösterirken de anlatırken de oradan çıkan atıklardan malzemeler yapalım. Malzemelerimizin de hemen hemen çoğunluğu orada çalışan işçiler oldu. İşçiler çalışırken bir civatayı bıraktı. Biri tişörtü, ayakkabısı veya işte diyelim ki keserini şey yaptı veya bir dozerle çalışan bir işçinin dozerinin tırnağı koptu, orada kaldı. Veya işte diyelim ki orada paletli bir tekerleği olup da ileriye doğru kendini itip dağları delen bir arabanın o zin-, tekerin üstündeki zincir koptu. Bir hanımefendi, işçi hanımefendinin saçı oldu. Şimdi biz oradaki atıkları aslında atık olarak aldık, değerlendirdik ve geride hiçbir şey bırakmadık. Yani dağlar delindi, köprüler yapıldı ve geride çöp dediğimiz bir atık bırakmadık. Biz bunları tek tek işledik. Şu anda da aktif olarak orası bir müze sergi salonu şeklinde var. İçeride de bir tünelin maketini yaptık. Yani o tünel nasıl yapıldı? İnsanlar, izleyiciler geldiğinde onu görüyorlar. Yaşar Sabri Hocam da çok güzel kabartma resimler yaptı. Daha sonra oradan çıkan atık demeyeceğim de oradan çıkan malzemeleri mesela biz tek tek şey yaptık. Diyelim ki dağı delerken şu malzemeyi kullandılar. İşte diyelim ki yere çelik dübel atarken bunlar. Onlar da sergi salonu halinde oldu. Aslında çok güzel böyle belgeseli çekilebilecek bir müze yaptık.
Üniversitemiz de sizi geçtiğimiz günlerde Ahmet Kızılay Başkanım sizi üniversiteye davet etti, gezdirdi fakülteleri falan. Daha önce de okuduğunuz, yüksek lisans yaptığınız okulu yeniden görmüş oldunuz.
Evet.
Bir müze yeri verelim Meslek Yüksekokulu'nun bahçesinden ya da üniversitemizin bahçesinden özel müzenizi buraya kurun diye bir teklifte bulundu yanılmıyorsam. Bu
Valla ben bir Malatyalı olarak Ahmet Hocama çok teşekkür ediyorum. Bizleri çok güzel ağırladılar sağ olsunlar. Ee, şu an hukuksal olarak da araştırmalarını da yapıyoruz. Altyapı çalışmalarını da Sayın Hocam araştırıyor. Bakalım kısmetimizde varsa, çünkü niyetimiz hayır, akıbet hayır ama bazen de Elde olan imkanlar yetmeyebiliyor. Çünkü hukuk olarak veya diyelim ki maddi olarak destekleyip desteklemeyeceğine şu an hocam ve ekibi bakıyorlar. İnşallah olursa ben Malatyalı olarak mutluluk duyarım.
Eyvallah hocam, teşekkür ederim. Yeşilyurt Belediye'miz, Battalgazi Belediye'miz, Büyükşehir hangileri elini taşın altına alta korsa, e, Yeşilyurt Belediye'miz imkan verirse hocamız bütün eserlerini atölyesinde burada getirir. Zaten emekli olacak, nasip olursa galiba bu yıllarda. Emekli olduktan sonra tamamen sanata yoğunlaşacak. Hocamıza tekrar dönüp bununla ilgili bir Toyota'ya falan ve başka şirketlerden teklifler vardı. Onu sormuş olalım hocam. Malatya belediyeleri böyle yer verirlerse siz burada kalır mısınız, yoksa ulusal şirketlerle, büyük şirketlerle gerçekten de il dışına gitmeyi kafanıza koydunuz mu?
Sayın hocam, çok güzel bir konuya değindiniz. Şimdi aslında beni bağlayan birçok sebeplerden bir tanesi de şu. Şu an ben tek başıma bu eserleri yaptım. Belki de Türkiye'de bu işin öncüsüyüm, bilemiyorum. Şu an birçok eleman yetiştirdim, yetiştiriyorum. Benimle birlikte bu işe gönül veren gençlerim var. Artık onlar benim manevi çocuklarım. İnşallah biz e, güzel bir teklif gelirse veya uygun bir ortam olursa e, bizler de kendi müzemizin başına geçip dünyanın en farklı veya en ilginç atık müzesini yapacağız. Konsepti olan, aktif, içerisinde restorantı, kafeteryası gibi böyle sosyal yaşam alanlarında olduğu, eğitici olan ve bunun akabinde de artık müzeyle kalmayıp sanat kasabası, sanat fabrikası haline dönüştüreceğimiz bir e, konumda olmasını ben arzu ediyorum. İnşallah böyle bir şey olursa bir Malatyalı olarak Malatya'da yapmaktan gurur duyarım veya Doğu'da, Elazığ'da da olsa Elazığ'da yapmaktan gurur duyarım. Çünkü herkes batıya yatırım yapmak istiyor doğal olarak. Çünkü insan sirkülasyonu çok fazla, oradaki beklentiler onu karşılıyor. Doğu'da biz aslında maça üç sıfır yenik başlayan bir takımız. Bunu bilerek şey yapıyoruz ama Malatya'yı ve Doğu'yu sevdiğimiz için güzel olur. Ben de dünya gözüyle gerçekten güzel bir müzenin olmasını istiyorum, görmek istiyorum. Gençlerle, sanat aşkı olan insanlarla sanat yapmak istiyorum. Sadece bu atıklardan bir heykel değil. Mesela diyelim ki sıcak demirle çalışmak veya bir camdan bir ürün yapmak veya ahşaptan ürün yapmak veya taşları alıp bunları değerli bir hale getirip sadece bizim burada eş dost alsın değil, Türkiye pazarı. Türkiye pazarı da yetmeyecek, dünya pazarı. Çünkü dijital bir satış platformu var. Yani ben sanat ihracatı yapmak isteyen bir sanatseverim.
Hocam o zaman bunu Büyükşehir Belediye'miz kulağına su kaçırmış olalım, burada da duyurmuş olalım. Malatya Büyükşehir'in gerçekten büyük e, yeşil alanları var, parkları var. İşte Sümer Parkı var, Abdullah Gül Parkı var, Atatürk Parkı, Hatta e, stadın yerine yapılan şehir parkı var. Bunların içinde çeşitli silüetler, e, Malatya ile ilgili tarihi şahsiyetler, Türk büyükleri gibi çeşitli çalışmalar yapılabilir. Bunda Büyükşehir Belediyemiz duyarsa hocamıza belki bu konuda siz de hani emekli olduktan sonra artık sektörel hale geldiğinizde böyle siparişler verilebilir. Sizin Malatya dışınıza, dışına gitmenize gerçekten gönlümüz el vermez. Bu anlamda.
Biz uluslararası bir toplum olduk yani Malatya olarak, çünkü çok fazla turist ağırlayan bir şehiriz, evrensel bir şehiriz. Yani Aslantepe, Nemrut saymakla bitmeyecek kadar kültürel altyapımız var, müziğimiz, yemeklerimiz, kültürel çeşitimiz çok fazla. Bunu da biz aslında bir yerde görsellerle anlatmalıyız. Çünkü sanatın dili yok. Sanatta herkes alacağını alır. Yani bir çiçek olarak düşünün, her türlü arı nesne gelir, ondan özünü alır, bir şeyler alır. İşte sanat da böyle bir şey. Bu anlamda da Malatya artık eski düşündüğümüz, hayal ettiğimiz Malatya değil. Çağ atlayan bir Malatya. Şimdi ben il dışından geldiğim zaman bunu çok rahatlıkla görebiliyorum. Bazen mesela izleyicilerimiz de Malatyalı olup yıllarca burayı bilip de sonradan geldiği zaman Malatya'nın ne kadar değiştiğini çok iyi görüyorlar.
Hocam siz de güzel ifade ettiniz. Malatya'da çok değişim var. Malatya büyükşehir olduktan sonra da gerçekten bazı alanlarda kendini biraz aştı. Ee, biz içinde yaşayanlar olarak bazı şeylerin farkında değiliz ama biraz da belki çıtayı yüksek tutuyoruz. Beklentilerimiz yüksek olduğu için böyle. Elazığ e, henüz büyük şehir değil ama komşu ilimiz. Elazığ'la Malatya arasında hem biz ufak bir sanatsal kıyaslama yapma adına hem de e, Malatya'da e, sekiz on yıl geriye gittiğiniz zaman şimdiki sanatsal faaliyetler nasıl? Yani nasıl buluyorsunuz bu gelişmeleri?
Mesela Malatya'da geri kalmış bir şey, şehir değil. Mesela Malatya'da eserler bakımından heykel sempozyumları mesela bir ara yapıldı ama şu an yok. Mesela Battalgazi'deki kervansaray buluşmalarının sayılarının her yıl rutin olarak olması. Tabii bunun içerisinde pandeminin de etkisi var. Tek yönlü bakmamamız lazım. İşte bunu ne olursa olsun, yani biz doğuda yaşayan bir toplum olarak Elazığ olsun, Malatya olsun, Diyarbakır, Urfa, bizler birazcık daha sanata sahip çıkmamız gerekiyor. Aslında biz sanatı biliyoruz. Mesela biz aslında bilinçaltımızda sanatı seviyoruz. Biz soyut sanatı seven bir toplumuz. Neden? Halı kilim motiflerinden. Halı kilim, kilim motifleri bizim özümüz. Biz onu kravat olarak kullanabiliyoruz. Veya masamızda bir örtü olarak kullanıyoruz. Ama toplum olarak biz gerçekten doğuda yaşayan, Malatya'da da, Elazığ'da da, Urfa'da da, bu yöredeki insanlarda birazcık daha sanata karşı bakış açımız soğuk. Biraz biz bunu halka, işte büyük iş adamlarımıza veya diğer insanlarımıza birazcık daha anlatmamız gerekiyor. Alttan öğrenci yetiştirmemiz lazım. Mesela ben kendi adıma öğrenci yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü bu Koşudaki bayrak gibi biz arkadakine bayrağı vereceğiz. Ve bu yavaşça katlana katlana büyük şehirler, daha büyük şehirler gibi şeyler olacak. Bunun mesela getirileri ne olacak? Daha çok fazla turist çekeceğiz. Mesela İnşallah bizler de bir sanat icra eden insanlar olarak şehirlerimize çok şeyler katmamız gerekiyor.
Sevgili izleyiciler, bugün Rüchan Hocam'ı konuk ettik. Bir başka programda başka bir konuğumuzla karşınızda olacağız. Hocam, sizi Elazığ'da buraya kadar yorduk. Hoşça kalın sevgili seyirciler.